Ya sen bu memleketin ekonomisini Londra'daki bir avuç tefeciye teslim ettin ya. Yüzün kızarmıyor mu senin için? Bu memleketin ekonomisini Londra'daki bir avuç tefeciye teslim ettin. İlk seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Londra'daki tefecilerden kurtaracağız.
Bu sabah Londra'da hali hazırda dünyanın farklı bölgelerine yüz milyar sterlin yatırım yapmış on dört devasa fon ile toplantı yaptık. Bu arada birazdan da dünyada üç yüz kırk iki milyar dolardan fazla yatırımı olan bir fonla görüşeceğim. Gençler, sözüm var size. Temiz parayı size mutlaka ama mutlaka getireceğim. Evet, size getireceğim. Bugün Londra'da Chelsea'yi size tanıtmaya geldim. İşte ben bu parlak Türkiye için dört gündür yatırımcılarla konuşuyorum. Önce dünyada toplam beş trilyon dolarlık fon yöneten yatırım bankaları ile görüştük. Bugün toplamda yüz milyar sterlin yatırım yapmış on dört devasa fonla görüştük. Gençler, sevgili gençler, sizin ihtiyacınız olan parayı buldum. Tüm dünyaya ilham vereceksiniz, emin olun. Ve göreceksiniz güzel Türkiye'yi nasıl birlikte inşa edeceğimizi. Haydi görüşürüz.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.